Eyşan geldi.
Can için mi?
Can'ı bırakmak için. Bize bırakmak için.
Hak ettiğini buluyor anne.
Can o hak ettiğini buluyor mu?
Ha, Eyşan'ın yanında daha mı iyi? Hangi anne oğlunu böyle pat diye bırakır gider? Nereye gitmiştir o şimdi biliyor musun? Eski hayatına dönmüştür. Şimdi biniyordur bir otobüse, başkalarını aldatmaya gidiyordur. Başkalarını kandırmaya gidiyordur. Ama daha da önemlisi yanımızdan gidiyordur. Eyşan hayatımızdan çıkıyordur anne. Çünkü öyle biri o. Kurtulmak istemiyor muydum? Kafamdan, aklımdan, kalbimden çıkarmak istemiyor muydum? Çıktı işte. Bitti işte.
Peki.
Artık onu düşünmeme de gerek yok. Başına ne gelecekse gelsin. Ne yaparsa yapsın. Nereye giderse gitsin. Gelmesin de bir daha.
Al.
O ne?
Oğluna mektup yazmış.
Ben niye okuyayım anne? İstemiyorum okumak.
Bence oğlum bu mektup Ömer'le ilgili.
Oğlum, sana anlatacaklarımı anlattıktan sonra ne olur beni affet.
Ben kötü ve eksiğim. Öyle kötü ve eksiğim ki gerçeği ona hiç söylemedim. Sesini hala duyuyorum. Eyşan diyor bana. Eyşan, kimsin sen? Sen kimsin? Öyle kötü ve eksiğim ki Can, sırf tamamlanayım diye seni bile kullandım. Ben seni bile başkasından çaldım. Şimdi seni ait olduğun yere geri bırakıyorum. Ben yeterince babamın yolundan gittim. Şimdi sıra annemin yolunda. Ama sen hiç tanımadığın babanın izini bulacaksın. Onunla olamayacaksın belki ama sonunda onu tanıyacaksın.
Şimdi son bir defa. Sadece bir mektupta da olsa, bir defalığına şu zalim dünyayı kandırıp bir anlığına birlikte olalım. Bir nefeste de tükense sen okurken, bir kere tüm ailemiz birlikte olalım. Eyşan, Ömer ve Can.
Eyşan, Ömer, Can.
Eyşan, Ömer, Can. Ömer.